Bu dersimizde hadis inkarcılarının iliştiği şu hadisin izahını yapacağız. Câe melekul mevti ila Musa liyekbize ruha. Ölüm meleği ruhunu almak için Musa aleyhisselama geldi. Fegâle lehu ecib rabbek. Ona dedi ki Rabbinin emrine icabet et. Yani canını almaya geldim, ruhunu teslim et. Felatame Musa ayne melekil mevt fefaga ayne. Musa aleyhisselam ölüm meleğinin gözüne bir tokat vurdu ve gözünü çıkardı. Hadisin bundan sonrasını mealen nakledeyim. Melek Allah'a dönüp dedi ki, Ya Rabbi sen beni ölmek istemeyen bir kuluna göndermişsin. Benim gözümü çıkardı. Allah-u Teala meleğe gözünü iade etti ve dedi ki, kuluma git ve de ki yaşamak mı istiyorsun? Eğer yaşamak istiyorsan elini öküzün sırtına koy. Elinin örttüğü her bir kıla mukabil bir yıl yaşayacaksın. Musa aleyhisselam bundan sonra ne olacak dedi. Melek ölüm dedi. Hazreti Musa öyleyse ölüm şimdi gelsin dedi. Sonra da dedi ki ey Rabbim bir taş atım mesafesine kadar beni arz-ı mukaddese yaklaştır. Bu hadis-i şerifi İmam Buhari kaydetmiş, İmam Müslim kaydetmiş, Ahmet İbni Hanbel kaydetmiş, daha başka kaynaklarda da var. Ama hadis inkarcıları buna bakmaz. Onların tek baktığı şey kendi akıllarıdır. Akıllarına yatarsa kabul ederler, yatmazsa reddederler. Bu hadis akıllarına yatmıyor. Diyorlar ki Hazreti Musa Azrail'e tokat atıp gözünü mü çıkarmış? Böyle şey olur mu? Şimdi bu hadisin izahını Üstad Bediüzzaman Hazretlerinden iktibasla yapalım. Yapalım da bu hadisin ne kadar makul olduğu ortaya çıksın ve Hazreti Musa'nın tokat atmasının sebebi anlaşılsın. Hadisin izahına şu soruyla başlayalım. Her ölünün ruhunu Hazreti Azrail mi kabzediyor yoksa yardımcıları mı kabzediyor?
Bu meselede üç görüş vardır. Birinci görüşe göre her ruhu bizzat Hazreti Azrail aleyhisselam kabzeder. Bir ruhu alması başka bir ruhu almasına mani olmaz. Çünkü Hazreti Azrail nurani bir varlıktır. Nurani bir varlık hadsiz yerlerde aynı anda bulunabilir ve temessül edebilir. Nurani olduğu için temessülü aslın özelliklerine sahiptir. Onun aynı sayılır, gayrı değildir. Mesela insanı ele alalım. İnsanın karşısına 100 ayna konulsa, insan aynı anda 100 aynada temessül eder ve gözükür. Ancak insan nurani olmadığından, kesif yani katı bir madde olduğundan dolayı aynada gözüken temessülü insan gibi tasarrufta bulunamaz. Aslın özelliklerine sahip değildir, bir resim ve yansımadan ibarettir. Güneş ise bir derece kesiflikten kurtulmuş ve nuraniyet kazanmıştır. Evet, maddi bir cisimdir ancak nuraniyeti vardır. Bu sebeple hadsiz şeffaf eşyada aynı anda gözükür, temessül eder. Birinde gözükmesi diğerinde gözükmesine mani olmaz ve o temessül güneşin ışık ve sıcaklık gibi bazı özelliklerine maliktir. Bakın, nuraniyet kazandıkça yansımalar aslın özelliklerine sahip olmaya başlıyor. Bir de evliyaları düşünelim. Şiddetli açlıklar ve riyazetlerle kesiflikten kurtulup nuraniyet kazanan ehlullah aynı anda birçok yerde bulunmuş ve temessül etmiş. Bu zatların temessülleri aslın özelliklerine sahip olmuş. Bununla ilgili yüzlerce haberi duymuşsunuzdur. Meseleyi uzatmamak için ben örneklere girmiyorum. Hazreti Azrail de böyle nurani bir varlıktır. Aynı anda hadsiz yerlerde temessül edebilir. Her bir temessül aslın özelliklerine maliktir. Ve bu temessül aynanın mahiyetine göre olur. Nasıl ki güneş temessül ettiğinde siyah aynada siyah gözüküyor, mavi aynada mavi gözüküyor. Aynen bunun gibi Hazreti Azrail de ruh aynasında temessül ettiğinde kafirin ruhu çirkin olduğundan o aynada çirkin ve korkunç gözükür.
Müminin ruhu güzel olduğundan o aynada güzel gözükür. Ruhların alınması hususunda bu görüş esas alınır ve her ruhu Hazreti Azrail'in temessül sırrıyla bizzat kendisinin aldığı kabul edilirse, Hazreti Musa Hazreti Azrail'e değil, Hazreti Azrail'in bir temessülüne yani yansımasına tokat vurmuş ve o misali Azrail'in gözünü çıkarmıştır. Bu ne akıldan uzaktır ne de imkansızdır. Ruhların alınması hususunda ikinci görüşe göre her bir ruhu Hazreti Azrail değil, yardımcıları almaktadır. Hazreti Azrail'in farklı farklı yardımcıları vardır. İlim talebesinin ruhunu almakla görevli melek farklıdır. Şehidin ruhunu almakla görevli melek farklıdır. Kafirin ruhunu almakla görevli melek yine farklıdır ve hakeza. Bu görüşe göre Hazreti Azrail yardımcılarını sevk ve idare etmektedir. Bu görüş esas alındığında Hazreti Musa Azrail Aleyhisselam'ın gözüne değil, onun bir hizmetçisinin gözüne vurmuş ve çıkarmıştır. Bu yardımcıların da temessülü olduğu için Hazreti Musa bir hizmetkarın misali bedenine tokat vurmuş ve o misali bedenin gözünü çıkarmıştır. Bu ihtimal de ne akıldan uzaktır ne de imkansızdır. Ruhların alınması hususundaki üçüncü görüş de şöyledir. Hadis-i şeriflerde bazı melekler bildirilmiş ki 40.000 başı var, her başında 40.000 dili var, her dilde 40.000 tesbihat var. Allah'ın böyle acayip melekleri vardır. Hazreti Azrail de böyle bir melektir. Her ferde bakan bir yüzü ve bir gözü vardır. Ne kadar ruh alınıyorsa Hazreti Azrail'in o kadar başı vardır. O baş ile ruhunu alacağı varlığa döner ve ruhunu kabzeder. Bu görüş esas alındığında Hazreti Musa, Hazreti Azrail'in o milyonlarca başından kendine bakan yüzüne bir tokat vurmuş ve o yüzün gözünü çıkarmıştı. Bu ihtimal de ne akıldan uzaktır ne de imkansızdır.
Üç görüşe göre hadisin izahını bir daha tekrar edeyim. 1. Bütün ruhları Hazreti Azrail temessül yani yansıma sırrıyla kendisi alır. Bu ihtimale göre Hazreti Musa Hazreti Azrail'in temessülüne yani misali bedenine bir tokat vurmuş ve o misali bedenin gözünü çıkarmıştır. 2. Her bir ruhu Hazreti Azrail değil yardımcıları almaktadır. Bu ihtimale göre Hazreti Musa Hazreti Azrail'in gözüne değil, onun bir hizmetçisinin gözüne vurmuş ve onun gözünü çıkarmıştır. 3. Hazreti Azrail'in her ferde bakar bir yüzü vardır. Bu ihtimale göre Hazreti Musa Hazreti Azrail'in kendine bakan yüzüne bir tokat vurmuş ve o yüzün gözünü çıkarmıştır. Hazreti Musa'nın tokat vurma sebebi de şudur. Ölüm Hazreti Musa'nın peygamberlik vazifesine bir son verecek ve ibadetine engel olacaktır. Ölümden sonra ne tebliğ vardır, ne ibadet vardır, ne de Allah yolunda zahmet çekmek vardır. Hazreti Musa ölümün hizmetine son vereceğini bildiğinden Allah aşkıyla o hizmete son vermek isteyen bir göze tokat vurmuştur. Tokadı Allah aşkındandır. Yoksa dünya sevgisinden değildir. Vurması da haktır ve hakikattir. Herhalde mesele anlaşılmıştır. Dersimizi burada tamamlayalım. Allah'a emanet olun.